Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Şubat ayı içerisinde okuduğum kitaplardan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Şubat ayı içerisinde toplamda 2 tane kitap okudum. Ama bir tanesi gerçekten çok hacimli bir kitap olduğu için 2 tane kitap anca sığdırabildim. Tabii bu arada benim işlerim de var, çok yoğunum. Diğer kanalımla da ilgileniyorum. O yüzden hani pek fazla yani daha fazla kitap açıkçası okumaya fırsat bulamadım ama gerçekten çok yani böyle hacimli bir kitap okudum bu ay. Bir tanesi ince bir kitaptı. İsterseniz şimdi okuduğum kitaplardan biraz da bahsedeyim size. İlk olarak arkadaşlar Şubat ayı içerisinde Çavdar Tarlasında Çocuklar kitabını okudum. Bu bana sorulan bir soruydu. İşte nasıl, yorumlarını söyle falan gibisinden. İşte bir türlü fırsat bulamıyordum. Biliyorsunuz arkadaşlar, okudukça yani yüklüyorum kanala. Ondan sonra ben bunu da çok övülen bir kitaptı. Ben de bunu alıp okumak istedim. Öncelikle bu benim çok merakımı çeken bir kitaptı. Niye diyecek olursanız arkadaşlar, şu sebepten dolayı. Bu arkadaşlar birçok ülkede yasaklanılmış bir kitap. Mesela örneğin Amerika'da bir zamanlar yasaklanılmış kitaplar listesindeydi. Bizim ülkemizde de çok eskilerde yasaklanılmış bir kitap ama şimdilerde yasak değil. Görüyorsunuz Yapı Kredi Yayınlarından çıkma bir kitap. Kapağı da bence çok iddiasız gibi görünse de gayet başarılı olmuş bir kitap. Yani Amerika'da neden yasaklandığını şöyle bir araştırdım arkadaşlar. Şu an bir grup vardı, bir müzik grubu. O müzik grubundan bir solist öldürülmüş arkadaşlar. İnternette araştırsanız çıkar. Şu an solist grubun adı aklıma gelmedi. 3 tane erkeğin şarkıcılık yaptığı bir gruptu. Bir işte arkadaşlar solist bir katil tarafından öldürülüyor. Ve o katil bulunduğunda, yani o grubun solistini öldüren katil bulunduğunda bu elinde bu kitabın olduğunu görüyorlar. Daha sonra polisler başka başka olaylarda katillerin elinde hep yakaladıklarında bu kitabı görüyorlar. Ve bu kitabın gerçekten hani böyle psikolojik olarak hani katil ruhlu yaptıklarına veya hırsızlık yaptırdığına inandırdıkları için Amerikalılar bunu ülkelerinde yasaklıyorlar zamanında ve bu yüzden de yıllarca Amerika'da yasaklı kitaplar halinde oluyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim sizlere. Dediğim gibi öncelikle biraz konusundan bahsetmek istiyorum. Şöyle ince bir arkadaşlar, yani çok ince olmasa da ince sayılır. İnce bir kitap. Şöyle arkası da şu şekilde.
Öncelikle konusundan bahsedeyim. Holden adlı bir karakterimiz var bu kitapta. Holden arkadaşlar okulundan kovuluyor ve bunu ailesiyle paylaşmak istemiyor. Ve bu yüzden arkadaşlar işte ailesine söylemek istemiyor ve kendini yollara vuruyor ve yolda yaşadığı, yani New York sokaklarında yaşadığı 3 arkadaşlar şeyi anlatıyor. 3 günlük zamanı anlatıyor diyebilirim. Yani sadece bu çocuğun 3 gün içinde sokaklarda neler yaşadığını, neler gördüğünü, hayata bakış açısını sizlere okutuyor yazar. Ben açıkçası fazla beğenemediğim bir kitap oldu. Şimdi neden diyecek olursanız, kitap gayet akıcı, evet, buna hiçbir lafım yok. Çok insan beğenen var, ona da bir lafım yok. Bu yani benim tamamen tarzımla alakalı bir şey arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani bu kitabı eğer hani ben beğenir miyim, beğenemez miyim diye eğer endişeleriniz varsa size şöyle söyleyeyim. Eğer Knut Hamsun'un Açlık kitabını okuduysanız, beğendiyseniz, Yusuf Atılgan'ın Aylak Adamı'nı beğendiyseniz bunu da beğenirsiniz. Çünkü bu üç kitapta aynı tarzda yazılmış bir kitap. Yani işte bir tane karakterimiz var. Sürekli hayatı sorguluyor, insanları sorguluyor, insanlara hakkında yorum yapıyor. İşte yani böyle yarı serseri, yarı bilinçli ruh halinde yazılmış bir kitap. Yani karakterimiz, yani ana karakterimizin hali öyle bir hal. Ya sonuçta ben Açlık kitabını da okuduğumda da ana karakter işte yarı akıllı, yarı serseri hareketler yapıyordu. Ya veya Aylak Adam'da da öyleydi. Bunda da aynı şekilde ama ben bu karakterleri fazla beğenemediğim için, yani bu tarz kitapları pek beğenemediğim için ben açıkçası çok fazla beğenemedim. Ama yoksa yine de güzel bir kitap, çok akıcı bir kitap. Ve arkadaşlar içinde gerçekten böyle ruh karartıcı yani bir kitap olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Bazı Amerikan sitelerinde arkadaşlar işte bazen böyle arkadaşlar yabancı kitapların böyle Amerika'daki kanallarını da inceliyorum. Yani İngilizce yazılmış ne derler onun, internet sitelerini inceliyorum. Bir tane arkadaşlar işte Amerikan sitesinde şunu gördüm. Çavdar tarlası çocukları hakkında işte saymışlar tam 31 kere arkadaşlar mı 32 kere mutsuzluk kelimesi geçerken bir kere mutluluk kelimesi geçtiğini ve işte bir sürü böyle sıralamışlar. Yani siz düşünün artık. Dediğim gibi biraz böyle insanı aşağı ruhen çekebilecek bir kitap. Yani yine de tabii merak edenleriniz varsa alın okuyun. Yani akıcılık güzel. Bunu söyleyebilirim.
Diğer bir kitaptan bahsedeceğim arkadaşlar. İşte çok hacimli dediğim bir kitap. Şöyle göstereyim. Tolstoy'dan Anna Karenina adlı bir kitap. Bayağı arkadaşlar çok kalın bir kitap. 1062 sayfa toplamda. Ama gayet akıcı bir kitap arkadaşlar. Yani normalde şu şöyle yani başka bir kitap olsa, akıcı olmasa yani şunu 2-3 ayda anca okursunuz. Ama dediğim gibi bir ay içinde bitebilecek bir kitaptı benim için. Güzel bir kitaptı. Hepinize de öneririm arkadaşlar. İsterseniz biraz Tolstoy'un kaleminden bahsetmek istiyorum. Tolstoy gerçekten çok akıcı bir şekilde roman yazan bir yazar arkadaşlar. Yani böyle kimisi vardır ya akmaz o kitap. Mesela Dostoyevski güzeldir ama hiç akıcı değildir. Ama Tolstoy da gayet akıcıdır. Biraz konusundan size bahsetmek istiyorum Anna Karenina'nın. 1700'lü yıllarda mı? 1800'lü yıllarda geçiyordu sanırsam. Pek tarihi şu an hatırlayamadım arkadaşlar. Bu arkadaşlar Anna Karenina adlı bir karakterimiz var. Kocası işte Rus hükümetinde üst düzeyde bir memur. Bir gün Anna Karenina bir mektup alıyor. Ve bu mektupta işte kardeşi, erkek kardeşi evli ve Moskova'da yaşıyor. Ve erkek kardeşi işte karısıyla bazı problemleri var ve boşanmak üzereler. İşte ablasından yardım istiyor. Yani Anna Karenina'dan yardım istiyor. İşte gel evliliğimizi kurtar gibisinden. Ve bu da hani mecburen kardeşinin evliliğinin kurtulması için trene atlayıp gidiyor Moskova'ya. Ve giderken arkadaşlar bu sırada genç bir subay olan, şu an ismini unuttum, neyse, kişiyle tanışıyor. Ve genç subayı görür görmez arkadaşlar aşık oluyor. Ama Anna Karenina aynı zamanda bir ikileme düşüyor. Ya sonuçta evli ve çocuğu var, bir oğlu var. Ama aynı zamanda kocasını da sevmiyor. Ve bu genç subayı da görür görmez aşık oluyor. Genç subay da buna aşık oluyor. Ve arkadaşlar işte Anna Karenina abisinin, kardeşinin yanına gidiyor. Evliliğini düzeltiyor. Dönüyor ve döndüğünde genç subayın da kendisinin olduğu yere geliyor. Yani genç subay da onu unutamadığı için yaşadığı yere geliyor Anna Karenina'nın. Ve Anna Karenina onunla hani görüşmek istemiyor. Çünkü evli ve kocasını da hani hiçbir şekilde böyle aldatmak istemiyor. Ama bir süre sonra duygularına yenik düşüyor ve kocasını aldatmaya başlıyor. Ve olaylar bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Yani benim anlattığım olay arkadaşlar şu kadar bir şey. Ve asıl olaylar şuradan sonra başlıyor.
Yani bir Aşk-ı Memnu, bir Madame Bovary ve bir Anna Karenina, yani konusu aynı. Hani aynı işte böyle yasak aşkı anlatıyor. Eğer bu tarz kitaplardan hoşlanıyorsanız gerçekten güzel bir kitap. Dediğim gibi o üç kitap da aynı şeyi anlatıyor aslında. Ben beğenerek okudum. Sizlere de gönül rahatlığıyla önerebilirim. Özellikle arkadaşlar Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından alırsanız daha iyi olur. Ben bunun nedenini de hep söylüyorum. Çünkü gerçekten İş Bankası Yayınları yılların böyle tercümanlarıyla çalıştıkları için gerçekten yani yazılanları birebir bize aktaran tercümanlardan yardım alıyorlar, çevirmenlerden. Mesela bunu yazan, çeviren mesela kadın Rus konsolosluğunda mı çalışmış? Öyle bir şeyler vardı mesela. Rus Büyükelçiliğinde çalışmış mesela arkadaşlar. O yüzden hani Rusça'ya çok hakim bir kadın. Yani dediğim gibi hani ben İş Bankası Kültür Yayınlarından olmasını tercih ediyorum klasiklerimin. Çünkü hani en doğru şekilde okumak ve en doğru şekilde çevrilmiş şekilde okumak istiyorum. Ben bunu bir reklam şeklinde algılamayın arkadaşlar. Reklam yapmıyorum kesinlikle. Ben sadece sizin hani iyi bir şekilde okuyup memnun kalmanız için uğraşıyorum burada. Hani bazılarınız falan hani reklam falan diyebilir sürekli hani bunları önerdiğim için. Hayır, öyle bir şey yok. Yani dediğim gibi benim tercihim İş Bankası Kültür Yayınlarından. Bana çünkü çok soru da geliyor aynı zamanda hangi yayından alalım diye. Ben bunu öneriyorum size. Neyse, ben işte Şubat ayında arkadaşlar toplamda 2 tane kitap okudum. Ve ikisi de iyi sayılır. Yani şunu pek fazla tarzım olmasa da yine de güzel bir kitaptı ama bunu beğendim. Benim okuduklarım bunlardı. Sizin okuduğunuz kitaplar hangisiydi? İçinde ortak okuduğumuz kitaplar var mı? Lütfen aşağı yorumlar kısmına yazın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olan arkadaşlarımın hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.